Ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber F NAF ikide oynayacağız. Bundan sonraki video F NAF bir olacak. Çünkü F NAF iki artık çok sarmaya başladı. F NAF bir oynayalım. Hadi bakalım bakalım F NAF, F NAF ikide neler olacak. Hadi bakalım başlayalım. Tamam. Bunlar zaten önceki videolarda bildiğiniz şeyler. Bunu herkes bilir. Ve oyunda zaten Golden Freddy var biliyorsunuz. Şunu şey yapmayınca Golden Freddy çıkıyordu. Bakalım neler olacak. Işığımız iyi, yeterli. Kameralara bakalım. Lan o hayvan al hayvan. Foxy gelsin. Onun kafasını vuracağım he. Gerçek hayatta görsem. Van kaç gündür oynuyorum bu oyunu. Her zaman da benim kafama kafama yapıştırıyor abi ya. Haksızlık. Allah Allah. Ama yine de en sevdiğim karakter Foxy. Yani F NAF oyunlarında. Yani oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yani bu yüzden bu yüzden bence şu an bunları boş veriyorum. Yani benim oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazarsınız. Şimdi artık oyuna başlayalım. Bakalım. Aha saat bir olmuş. Eğer bu arada e, eğer bu arada video içinde rahatsız edici sesler duyarsınız, bunu e, siz bunu görmezden gelin. Çünkü bunu benim e, e, çünkü bunu benim arkadaşım yapıyor. Siz onu görmezden gelin. Her zaman yapıyor zaten videomu. Videomu yapıyor. O yüzden eğer rahatsız edici ses duyarsanız onun onun adını, videosunu, her şeyini size yorumlara yazarım. Bu yüzden şey yaptığınız için teşekkür ederim. Bakalım. Sen, sen nereden biliyorsun lan? Sen sen kendi ev, ev videona bak lan. Sus lan. Evet arkadaşlar, onu onu gördünüz. O birazcık sinirli. Çünkü o yüzden e, o yani evet arkadaşlar, ondan ondan sonra da kurtulmayı başardım. Ama muhtemelen oyunun oyunda ölmek istemiyorum. O yüzden oradaki lanet olası kutu şeyini şimdi kapatacağım. Tamam, Foxy yine yok. Bakın şimdi. Oyunda her şeyi yapsınlar. Ama yeter ki şey olmasın hani.
Ölmeyeyim. Yani o yüzden yani ölmek istemiyorum. Bu sefer birinci denemede kazanacağım. Kim varmış? Şuradan bebek balon kız kız var. Erkek geliyor çocuk. O ne lan? O ne lan? İlk defa karşıma çıktı lan. Galiba bu yeni karakter. Ya da eskiden vardı bilmiyorum ama ben bunu hep oralarda görüyordum ve hiç karşılaşmadım. O yüzden buna ilk defa karşılaşıyorum. Nasıl bir şey olmuyormuş ya? Çok korkuyorum arkadaşlar. Ama oha lan. Lan o geldi de bir şey olmadı ama neden birden çıka geldi? Harbi lan. Tövbe tövbe. Boşver, çıka zaten ayı. Bir daha oynayacağım. Eğer bu sefer iki, ikinci denemede bitirirsem var ya kafayı yiyeceğim yani. Şimdi şunu geçelim. Bildiğiniz üzere benim arkadaşım hep dalga geçiyordu. Eğer abone olanlar varsa bu konuda bir şey yapabilirsiniz. Bildiğiniz üzere e, arkadaşım benimle dalga geçiyordu. Ben tabii dalga geçmesini istemiyordum yani. Bu yüzden e, ve bu yüzden de bu videoya çok like gelmesini istiyorum ve görüntülenme. Bu yüzden ve bu yüzden e, ve bu yüzden siz ve bu yüzden sizden istiyorum. Yani bir sürü gö görüntülenme ve like. Yani bu kadar gelir diye tahmin ediyorum. Umarım gelir. De zaten gelecek. Yani geleceğine inanıyorum. Ama bunu benim arkadaşım niye yapıyor? Onu anlamıyorum. Şimdi arkadaşımın kanalını size söylüyorum. İsterseniz oradan da bir şeyler yapabilirsiniz. Ne kadar gıcık biri olsa da yine de çok iyi. Ya biri işte işte kanalın adı Eymen U yedi E. İsterseniz oraya da gidebilirsiniz. Onun kanalı da çok güzel. Ve bakalım kim gelmiş? Foxy. Harika. Ben birazdan delireceğim hatta. Van Foxy niye geliyor hep ya? Bakın herkes gelebilir ama Foxy ayakta gelemez, tamam mı? Ve sonra ki o Foxy'nin gözünde göz bandı var. Bir ikiye biz nasıl e, biz ışık tuttuğumuzda iki gözde birden açılıyor. Bir kere Foxy'nin gözünde bant vardı. Şey işte ne bantıysa göz bandı mıydı? Onu. Freddy geldi. Ama tabii Freddy benim umurumda değil. Benim tek umurumda olan şey o lanet olan Foxy'nin gelmemesi.
Eğer o Fox giderse tamam. Eğer o Fox giderse çok rahat ederim yani. Ben o Foxy için vallahi her şeyi veririm yani. Hay. Foxy yaklaştı. Galiba ben birazdan öleceğim gibi arkadaşlar. Oha lan, Chica orada değildi. Yuh lan, Chica orada değildi. İki kere üst üste. Foxy yok. Eğer Foxy bana cam... Aa, tamam. Her şey iyi, merak etmeyin arkadaşlar. Foxy gitmiş. Amacım zaten Foxy'nin gitmesiydi. Arkadaşımın videoyu yine sabote etmeyeceğine inanıyorum. Şimdi ben bunu tamir ettiğimde kim birileri geliyor hep. Hem zaten bu canavarlar için iyi bir şey. Niye? Çünkü ben onu tamir etmeye gittiğimde canavarlar birden burada ortaya çıkıyor ve ben buradan çıktığımda hemen dizi Freddy maskesine girmek istiyorum. İşte oyun böyle. Bak yine mi şu Foxy ya? Ulan yemin ediyorum Foxy'yi döveceğim ya. Tekrar sö- söyleyeceğim. Eğer oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de oynayayım. Ve tam da düşündüğüm gibi ben ona baktığımda Freddy geldi. Şey Freddy'si biliyorsunuz. Birinci bölümdeki Freddy. Onun bende serileri var. Eğer eğer izlemek istiyorsanız videolarına bakabilirsiniz. Tamam. Foxy gittiyse benim işim tamamdır abi. Umurumda bile değil zaten. Diğerleri. Tamam. Foxy gitti. Bir bakayım. Ya yine mi ya? Ama bak bir iki dakika kutlama yapıyoruz lan. Bir kutlamayı bozuyor zaten. Korkuyorum. Ay anam. Tövbe tövbe. Hele bir o çocuk gelsin. Ben öldüm. Oh, tövbe. <laughs> Oh shit. Haberiniz olsun diye söylüyorum. Artık o çocuğun gelmesi kötü oldu. Niye mi söylüyorum? Bu çocuğun e, e, bana göre tek bir özelliği var. Özelliği ise şu. Siz siz buraya ışık tutamıyorsunuz. Ve onun da ne yararı ol- olacağını söylerseniz bunun yararı şu. Şey Foxy işte bize her an jumpscare atabilir. Hayvan gibi de attı. Hayvan oğlu hayvan ya. İşte ben o yüzden o iki karakterden nefret ediyorum. Ama Foxy'den o kadar nefret etmiyorum ya. Yani Fox o kadar gıcık biri değil ama gıcık biri olan şey ya şu çocuk. Balon tutan elinde. Adı neyse. Lan onun yüzünden Foxy'ye jumpscare yiyorum lan.
Tamam, kontrolleri falan her şeyi aldım. Saat daha on iki. Bari ben de şeylere bakayım, kameralara. Tamam, bunları yerine. Ulan hayvan ulan. Hiçbiriniz orada ayağa kalkmayın. Kalkarsınız ulan. Valla. Sizi mahvederim he. Diğer yere bakayım. Tamam, buralarda bir şey yok. Party room üçte bir şey birisi yok. Party room dörtte. Party room üçte. Tamam, Party room birde. Party room ikide. İşte çocuk bak, senin hele bir oradan çıktığını gö- göreyim. Gözünü yolurum ha. Senin de ne iş yaradığını anlamadım. Diğerleri falan her şeye bakma. Buraya bakayım. Adına bakalım Freddy. Yani en çok bunlara gidiyorlar. İşte Freddy muhtemelen oradan çıkıp buraya gelecek. Benim yerim burası, tamam mı? Freddy ondan sonra buraya geldikten sonra buraya gelecekler. Havalandırmadan gelen olursa bu Party Room üç ve par Party Room üç, Party Room bir, Party Room dört ve Party Room ikide gözükürler. Ve burada Bonnie olduğuna göre Bonnie havalandırmadan gelecek. Muhtemelen bu, bu havalandırma diye tahmin ediyorum. Çünkü Bonnie şu an o havalandırmanın olduğu yerde duruyor. Havalandırmalara bakayım, hazır havalandırmalar. Ama tamir ettim, bir şey olmadı. Gelmeye başladılar işte demiştim. Tamam, mayınlarla bir şey yok. Şimdi onlar geldiğine göre bana göre en sinir bozucu, bozucu yanı. Şimdi ben bunlar geldikten sonra hiçbir şekilde kameraya bakamam artık. Niye? Eğer ben kam- kameraya bakarsam bunlar gelir. Ve bana jumpscare atarlar. Saat daha iki altı olasıya kadar buradayım. Ya ben ne biçim iş sahiplenmişim lan. FNAF. Aynen. FNAF'ı şey yaparım da. Ama bu ne biçim iş? En azından Foxy Foxy olmadığına şükrediyorum şu an. Ve şu balon çocuk. Iıı. Birisi yok. Sadece şu yüzü yüzüne bir şey çakılmış kişi kaldı o. Oraya bakmak bile istemiyorum. Oraya. Şuradan Chica geliyor. Şuradan Chica geliyor arkadaşlar. Şuradan Chica geliyor arkadaşlar. O yüzden o yüzden biz bunu boş verelim. Ve bu yüzden e, oyun bence çok güzeldi. Oyunu durduruyorum burada. Çünkü acilen bir şeye bakmam lazım.
Şimdi... Evet arkadaşlar, size son bir konuşma yapmak istiyorum. Hatırladığınız kadarıyla ben oyunu durdurmuştum. O sırada e, ben oyunu durdurmayı unutmuşum. Böylelikle öldüm. Valla üç seferde de öldüm. Bunların hepsi de Foxy'nin suçu. Yani o yüzden bu oyunun ne kadar masumluğuna bakmayın. Ve eğer oynamak istiyorsanız adı FNAF iki D. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.